Evet, böyle bir tane Peugeot yüz sekiz var. Şu şekilde. Fiyatı altı bin dokuz yüz doksan euro, yedi bin euro diyelim. Benzinli, doksan bir bin kilometre, doksan bir bin yüz kilometre, altmış dokuz beygir, bir litre motor, klimalı, airbag, bluetooth. Bu şekilde temiz. Peugeot yüz sekiz. Şu şekilde var bir tane Peugeot iki bin sekiz. Çok tatlı ama rengi. Jantlar. Bu şekilde. yirmi dokuz bin beş yüz euro. Ee, iki bin yirmi iki model. Bir yıllık araç. Otomatik. Benzinli. on üç bin yedi yüz kilometrede yüz elli beş beygir. bin iki yüz motor. Bunun da taksitlendirme imkanı varmış. yüz elli dokuz euroya. İşte bilgileri burada yazıyor. Taksitlendirme dediğim yani kredi. Krediye aldığınız zaman. Şu şekil var yine iki bin sekiz model. Bir tane beyaz. Şey iki bin sekiz Peugeot iki bin sekiz. Bu şekilde. bin beş yüz kilometrede iki bin yirmi bir model. Elektrikli araba bu. Otomatik vites. Full artı full gibi. Çok güzel araba ama. Elektrikli E iki bin sekiz. Şu şekilde. G T. Ama gayet güzel, şık gözüküyor. İçerisi de bu şekilde.
Yine bir tane Peugeot, yine elektrikli. Arkası bu, bu şekilde gözüküyor. Siyah. Siyah her zaman candır. otuz üç bin euro. iki bin yirmi bir model, elektrikli, otomatik, on iki bin dört yüz otuz beş kilometre, yüz otuz altı beygir. Ee, ı-ı. Bunda kredilendirme imkanı varmış. iki bin on dokuz euroyla. Şu şekilde. Çok iki bin sekiz var ya. Peugeot iki bin sekiz. Şu renk çok tatlı ama ya. Arabanın yanından görünüşü böyle köşeli. Çok tatlı gözüküyor. İçi, içi de çok güzel. Gerçi bu Peugeot'lar için genelde elektrik problemi olduğunu söylerler ama bilmiyorum, Peugeot hiç kullanmadım. Yani e, kullandım ama Peugeot sahibi olmadım hiç. Elektrikli iki bin sekiz. Şimdi e, elektrikli arabaların da şöyle problemi var. Her yerde e, ne bileyim evinizin önünde şarj edebileceğiniz şeyler yok. O genelde ta-, benzin istasyonlarında veya e, işte bazı otoparklarda falan bulabiliyorsunuz. Uzun yol yapanlar için biraz sıkıntı bu. Genelde insanlar evinin önünde olsun ister. Bunun için de evinin önüne e, şarj yeri, kendine özel şarj yeri çıkartmak bayağı bir külfetli. Bir tane böyle Opel var. Bu şekilde araba. Ha, bu satılmış zaten araç. Evet, bir tane B M W gri şu şekilde. B M W beş yirmi üç i. Birinci elden, e, iki bin on bir model, yirmi bin beş yüz kilometre yapmış. Gri, metalik gri, üç litre motor, iki yüz dört P S, e, beygir. P S şu şekilde.
Hmm. Temiz araba. Bir tane Mini Cooper. Sarı. Bende de var bu Mini Cooper'lardan. Sarı siyah. Hiç memnun değilim ama neyse. Bu şekilde. Jantlar orijinal mini jant. Mini Cooper jantı. İçerisi böyle. Biraz sonra göstereceğim içeriklerini. Manuel. Jantları şu şekilde. Şimdi içeriklerine bakalım. Birinci elden navigasyonlu, araba servis bakımlı. iki bin on dört model, yirmi yedi bin kilometre yapmış, yüz otuz altı P S, ee, portakal rengi, turuncu içerikli. Bu şekilde. Şöyle Peugeot beş yüz sekiz var. Wow, çok şık duruyor. Spor araba. Ama station bu. Ne kadarmış bu? yirmi üç bin dokuz yüz euroymuş. Dizel, mazotlu, otomatik, seksen altı bin beş yüz kilometrede. iki bin yirmi model. iki bin motor. Ee, arka kamerası var. sekiz ileri şanzıman. Bilgisayar yardımlı. A, a, e, Hinton fonu. Arka ve ön tarafta park yardımı var. Frenleme a-, asistansı var. Çok şık duruyor ama arkadan. Şöyle beş yüz sekiz.